Pull up in the H1 with my day ones. Now's the time to say something if you wanna say something. Swing 'em on them, make their face.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG videosuyla karşınızdayız. Yeni sezonda gelecek olan çok güzel silah skinleri, çok güzel bir güncelleme ve çok güzel bir araba deseni var. Hep beraber göreceğiz. Herhalde pubg Mobile araba deseninden parayı buldu. <laughs> Sürekli araba deseni getirip duruyor ama gerçekten çok çok mükemmel bir araba desenimiz var. Göreceksiniz hep beraber 4 kişilik ve 2 kişilik şeklinde gelecek. Muhtemelen bunları söylemek istiyorum. Ve hızlıca videoya girmeden önce şunları söylemek istiyorum. Her videoda olduğu gibi bu videoda da UC ödülümüz var. Bize destek amaçlı, biliyorum belki UC'ye ihtiyacı olmayanlar da olabilir. Ama bize destek amaçlı, yani bizi takip edip videomuzu beğenip bir de ID'nizi yazarsanız hem bize destek olmuş olursunuz hem de küçük verdiğimiz UC'ye kaydınızı yaptırmış olursunuz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen giriyoruz. 1.6 güncellemesiyle birlikte gelecek olan lobi girişinden bahsetmek istiyorum size. Çok sade ama tabi bunlarda tam keskin net bilgiler yok. Yani kesin gelecek ama silahlarda skinler belli değil falan filan, bunları anlatacağım size arkadaşlar. Arka görüntü bu olacak. Lobi görüntüsü, lobi efekti falan filan bunlar olacak arkadaşlar. İlk önce onları söylemek istiyorum size. Bir de Fortnite ile ilgili şeyler getiriyorlar. O Fortnite avatarıydı. Bu da çerçevesi arkadaşlar. Sezon M3 oldu artık biliyorsunuz. M1, M2'deyiz. M3 gelecek sezondaki avatar resmi ve çerçevesi. Evet, ilk geliştirilebilir QBS silahımızın öldürme mesajını şu anda ekranda görüyoruz arkadaşlar. 4 tane geleceğini söylemiştim. Bu barrel, yani M762 barrel silahımızın öldürme efekti ve can alıcı nokta M4. M4'ümüze gelecek çok güzel neon ışıklı güzel bir öldürme mesajı var arkadaşlar. Tabi bunu nasıl geleceğini, çarkla mı gelecek, kutuyla mı gelecek, nasıl geleceğini ilerleyen bölümlerde tekrar videolarını çekip size göstereceğiz arkadaşlar. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. M6, M5, M6, M4 avatarları falan var ama çerçeveleri belli. İşte burada görüyorsunuz arkadaşlar. Gelecek olan çerçeveler. Yani sezon 2'deyiz şu anda diyelim. Sezon 3, 4, 5, 6'ya kadar olanları gösteriyor. 6'ya kadar gelecek olan çerçeveler belli. Bu arada bu çerçeveye bayıldım. Gece kuşu böyle tavşan aya bakıyor falan filan. Orman figürlü bir tane çerçevemiz var. Kim kullanır bilmiyorum. Ben şahsen kullanmam bunu. Güzel bir dans efektleri bekliyor bizi. Vampiric Masquerade dansı, Bonds of Blondes falan filan. Yani her sezonun farklı farklı yeni danslar gelecek arkadaşlar. Aynı sürümcü gibi. Bu arada onu söylemek istiyorum. Gayet başarılı ve Can alıcı noktaya geldik. Bu 2 kişilik olanıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir de bunun 4 kişilik olanı var. Bu 4 kişilik. Açıldığında şu anda 2-4 kişilik. Bunu 2 kişilik arabaya bindik mi? 2 kişilik desen kaplaması olarak gelecek. 4 kişilik arabaya bindiğimizde 4 kişilik desen kaplaması olacak gelecek diye biliyorum arkadaşlar. Bu arada arabayı görüyoruz. Bu arada McLaren'a çok benziyor ama McLaren değil. Çünkü Koenigsegg Jesko diye bir araba markası. Koenigsegg diye. Evet, 2 kişiliğe bindiğimizde 2 kişilik olacak. 4 kişiye bindiğimizde 4 kişilik olacak. Daha net değil ama kesin bu araba gelecek. Bilginiz olsun. 4 kişilik arabada da tabii ki Toros'umuza gelecek her zamanki gibi. İnşallah güzel şeyler bizi bekliyor. Ben çok beğendim. pubg Mobile dediğim gibi parayı bulmuş arabadan.
It's all about humanity.
Bayağı basanlar var herhalde. Sürekli araba getirip duruyor. Bu arada arkadaşlar işte Premium Crate, yani pubg Premium Crate, yani Premium sandıkta gelecek AKM desenleri ve bir sürü şeyler var ama henüz belli değil. Belli olan şey tava gelecek, AKM deseni gelecek, set gelecek falan filan, onları gösteriyor. Paraşüt gelecek ve son olarak dördüncü geliştirilebilir vektörümüz var. Öldürme mesajını ekranda görüyorsunuz. Kırmızılı, neonlu. Neon, hep neon ışıklarıyla geçiş yapmışlar bu arada. Onu söylemek istiyorum. Bir tek QBS'de neon ışığı yok. Diğer 3 silahımızda da neon ışığımız var. Evet, söylemiştik. Fortnite'daki gene avatar resmi ve çerçevesini görüyorsunuz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bununla özel ilgili şey açıklamalarda ilerleyen zamanlarda gene yapacağız arkadaşlar. Gene geleceğiz. Tamamen net bilgiler olunca kesinlikle sizi bilgilendireceğiz. Bu da gördüğünüz üzere Royal Pass için, vektör için, geliştirebilir silahlar için çek verecek. Bunları indirimli bir şekilde UC'leri basabileceğiz arkadaşlar. Çok çok sağ olun. Tekrardan söylemek istediğim arkadaşlar, lütfen ama lütfen bize destek amaçlı kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenin ve altına kesinlikle ID'nizi yazın. Yani UC'ye ihtiyacınız olmayabilir ama bizim size ihtiyacımız var. Lütfen bize destek amaçlı bunları yapın. Sizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
It's all about humanity. About humanity. All about. It's all about humanity.